Selam arkadaşlar. Bugün Tayland hakkında bana şu ana kadar tüm sorulan soruları hepsini şöyle bir genel olarak topladım. Yani en çok sorulan soruları. Ve şimdi Tayland hakkındaki bana yöneltilen tüm soruları az ve öz olarak tek tek cevaplıyorum. Arkadaşlar en çok sorulan soru birinci sırada, abi ben Tayland'a nasıl giderim? Arkadaşlar çok basit. Cebinde pasaportu olan ve uçak biletini alan herkes Tayland'a gelir. Bunda hiçbir problem yok. Burada mutabıkız. İkinci bir soru, e, Tayland vizesi nasıl yapabilirim? Arkadaşlar Tayland'da vize yok. Yani şöyle, eğer bir aylığına tatil yapmaya gelecekseniz Tayland'da vize yok. Pasaportunuz olması yeterli. Ha, kardeşim ben bir aydan fazla kalmak istiyorum derseniz buraya geldiğinizde Yabancılar Bürosu var. Yabancılar Bürosu'na gidiyorsunuz. Diyoruz şu anda zaten iki ay uzatabiliyorsunuz. Ve ben biraz daha fazla kalmak istiyorum diyorsunuz ve burada vizenizi iki ay daha uzatabiliyorsunuz. Etti üç ay. Yani tatilde üç ay yeterli. Ve şu an vize sorunu da yok. Tek bir hatırlatma yapayım. Şimdiye kadar dört haftalık, yani bir aylık bir vize veriyorlardı. Yani siz polis kontrolden girdiğinizde pasaportunuza bir e, mühür vuruyorlar. O bir ay geçerli. Şimdi o bir ayı bir, bir iki hafta sonra kırk beş güne çıkaracaklar ve yine geldiğinizde burada uzatabiliyorsunuz. Yani vizede de problem yok şu an. Çok sorulan e, soruların başında birisi de Tayland'da çalışabilir miyim? Arkadaşlar şöyle, Tayland'da çalışamazsınız. Yani normal bir bir Avrupa ülkesine veya Türkiye'nin bir şehrine gideyim de ben orada çalışayım, para kazanayım, öyle bir şey yok. Ha gelirsiniz, çalışırsınız ama yani sizi tatmin eden bir para alamazsınız, bu bir. İkinci bir şey de burada çalışmak için özel bir çalışma müsaadesi almanız gerekiyor. Yani buradaki kazanacağınız aylıkla geçinmez mü- mümkün değil. Onu yani şimdiden söyleyeyim de herkes kafasına yer etsin. Çünkü abi ben Tayland'a gidip çalışayım, öyle yok. İş yeri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız burası çok farklı bir ülke. Bir metrekare iş yeri de açsanız üç tane Taylandlıyı çalıştırmak mecburiyetindesiniz ve ara sıra aylık her ay polisleri de görmeniz gerekiyor. Ha, cebinizde paranız var kardeşim, ben her şeye katlanırım, iş yeri açarım, iş yaparım derseniz yaparsınız. Onda bir sıkıntı yok. Ama yani bir Avrupa ülkesi gibi veya bir Türkiye gibi ben gideyim de orada bir işe gireyim çalışayım, e, mümkün değil. Ha, yapanlar var mı? Var ama istisna. Yani diye dediğim gibi yani cebinizde paranız varsa yaparsınız. Yani ben Tayland'da işçi olarak gidip çalışayım yani bir Avrupa ülkesi gibi, unutun. Yok.
Arkadaşlar sorulardan birisi de Tayland'da bir aylık tatil kaça patlar? Ya bu klasik bir soru arkadaşlar. Yani şimdi sizin yapacağınız tatile bağlı, gideceğiniz eğlence mekanlarına bağlı. İyi biliyorsunuz eğlence demek para demek arkadaşlar. Yani Tayland, bak Tayland demeyeyim arkadaşlar. Hep Tayland diyoruz da. Yani Pattaya diyeyim çünkü eğlence sektörü Pattaya'da. Yani eğlence için Pattaya'ya gelmedikten sonra yani veya Phuket'e gelmedikten sonra ha bizim bir Anadolu şehrine gitmişsiniz, ha Tayland'ın farklı bir şehrine gelmişsiniz. Yani eğlence dediğiniz Pattaya. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir aylık bin dolara da tatil geçirirsiniz, on bin dolara da yetiremezsiniz. Yani o size bağlı. Ne yapacağınıza, ne tarz işte tatil yapacağınıza bağlı. Ama ben her akşam gideyim kardeşim, eğleneyim, hoplayayım, zıplayayım dersen yani cebinizi parayla doldurup geleceksiniz. Ama yok kardeşim ben gideyim deniz, güneş sefasını çıkarayım dediniz mi de ya bin dolar fazlasıyla yeter. Ama yok ben akşamları eğleneyim, gideyim işte yanıma her zaman öyle bir, birkaç kız arkadaş alayım, gezeyim, eğleneyim derseniz cebinizi doldurup gelin derim. Tavsiye isteyen arkadaşlarımız da var. İşte diyorlar abi e, Tayland'a nereye gidebilirim? Arkadaşlar bakın, eğer Tayland'a eğlence sektörüne eğlenmeye geliyorsanız hiç tartışılmaz Pattaya. Fiyat olarak ucuz ve eğlence sektörü dediniz mi de zaten Pattaya geliyor. Yani Tayland demek eğlence sektöründe Pattaya demek. Bunun başka bir e, şeyi yok. Phuket de var ama Phuket aşar arkadaşlar. Phuket çok elit, çok pahalı ve Pattaya'daki yaptığınız eğlenceyi Phuket'te yapamazsınız. Bu bir. Yani eğlence diyorsanız hiç tartışılmaz Pattaya. Eğer kardeşim yok ben doğayı, tabiatı, dağı, taşı, şelaleleri, ormanı falan geziyorum deyseniz Kuzey Tayland'a gideceksiniz. Yani Chiang Rai'yi, Chiang Mai'yi o tarafa gideceksiniz. Oralar bir doğa harikası. Tayland'ın kuzeyi. Şöyle söyleyeyim, eğer Chiang Mai'ye gidecekseniz Tayland'ın en yüksek dağı Old Tanon diye bir yerdir. iki bin altı yüz elli metre o dağı görmenizi isterim. Yani tabiat parkı olarak da geçiyor. Eğer Chiang Rai ki Chiang Rai, Chiang Mai arası çok uzak bir yer değil. Oraya giderseniz Beyaz Tapınağı görmenizi tavsiye ederim. Mükemmel yerler, şelaleler, doğa, tabiat harika. Yok kardeşim eğer ben gideyim böyle Tayland'ın işte Anadolu tarzı bir yer göreyim diyorsan İsan bölgesine gideceksiniz. İsan bölgesi de e, İsanca dedikleri bir dil konuşuyorlar. Aslında Laosça arkadaşlar. Yani o bölgede Laosça. Nasıl bizim Güneydoğu'daki arkadaş, Kürt arkadaşlarımız Kürtçe konuşuyorsa bu Tayland'ın İsan bölgesinde de İsanca yani Laosça konuşuyorlar. Yani ama yok ben deniz, güneş, sefamı süreyim diyorsanız Tayland'ın güneyine yani Phuket tarafına gideceksin. İşte Krabi'dir, Hua Hin'dir, Hua Hin pardon. O taraflar güzel. Deniz, güneş, doğa, tabiat, kum, sahil.
Yani böyle. Yani Tayland'da her istediğinize göre, yani her isteğe göre tatil yeri var. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Türklerin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu Pattaya. Ya bu tartışılmaz. Bana hiç kimse bunu iddia edemez arkadaşlar. Arkadaşlarla konuşuyorum. E ben yirmi defa Tayland'a gittim. Ulan yapma gözünü seveyim ya. Get la get diyor ya adamın birisi. Yani get. Yok öyle bir şey yok arkadaş. Sen yirmi defa Tayland'a geliyorsan yirmi defa Pattaya gelmişsin. Bana Tayland diyorsun. Kardeşim Tayland'ın Pattaya'dan başka bir şehri yok mu? E niye oralara gitmiyorsun yirmi defa Pattaya'ya, sadece Pattaya geliyorsun? Niye? Çünkü arkadaşlar Pattaya dünyada meşhur. Yani dünyada birinci gece eğlence sektörü. Sadece Pattayalar yok. Afrikalılar var, Ruslar var, Özbekistan'ı var. Dünyanın her ülkesinden buraya çalışmaya gelen kızlar ve bayanlar var. Onun için Pattaya dünyada meşhur ve bu eğlenceyi dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Onun için belki yok on beş defa Türk Tayland'da gittim, yirmi defa Tayland'a gittim, sen geç. yirmi defa Pattaya'ya geldiniz kardeşim. Niye? Çünkü eğlence sektörü burada. Ha bana deseniz kardeşim sen nerede yaşıyorsun? E, Pattaya'da yaşıyorum. İşte burası benim kaldığım bina arkadaşlar. <laughs> Böyle. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Tayland'da ev arsa alabilir miyim? Tayland'da ev arsa alırsınız ama asla, asla ve asla yani toprakla ilgili hiçbir zaman kendi adınız olmaz. Çünkü burada toprak bütünlüğü koruma diye bir olay var arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Bir toprak alıp da bir ev yapayım derseniz bunu unutacaksınız. Alırsınız, parasını verirsiniz ama bir Tay ismiyle ortak olmanız gerekiyor. Parayı siz de ödeseniz yüzde kırk dokuz sizin oluyor, yüzde elli bir Tayland'ın oluyor. Yani hakkınız yok. İş yeri açabiliyorsunuz kendi adınıza ama yüzde kırk dokuz sizin, yüzde elli bir bir Taylandlı adına. Yani Tayland ismi olması gerekiyor. Ha çok büyük bir şirketseniz şirket adına açabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor ya sen nasıl oldu da sen kendi da işte burada benim dairem. Daireyi kendi adına aldın. Arkadaşlar bakın. Eğer bir böyle bir binada toprağı satın almıyorsun, sadece daireyi satın alıyorsun. Eğer bir binada örnek veriyorum yüz tane daire varsa bu yüz dairenin kırk dokuz tanesi yabancı ismine satılır. Yine elli bir tanesi Taylandlı ismine satılır. Anlatabiliyorum değil mi? Yani her seferinde ne yaparsanız yapın yüzde elli bir Taylandlara ismine hakkı olur. Yüzde kırk dokuz sizin. Yüzde elli bir hissesi olduğu için adam istediği gibi atını oynatır. Yani yüzde kırk dokuzda sizin hakkınız yok. Ha, problem yaşayan var mı? Çok. Yaşamayan da var, yaşayan da var ama Tayland'da toprak bütünlüğü diye bir şey var. Burada hiç kimse bizim memleket gibi ben gideyim Türkiye'den şu kadar dönüm yer alayım, bu kadar dönüm yer. Öyle bir şey yok arkadaş. Tayland'da alamazsınız. Tayland deyip geçmeyin arkadaşlar.
Bakın size örnek göstereyim. Şu su on beş sene önce yedi battı. on beş sene geçti aynı aynı. Burada da benzin, mazot çıktı. Ama şehir içi otobüsler, şehirler arası otobüslerde zam yok arkadaşlar. Fiyat aynı. Bir kahveye on dört bat alıyordum, hala on dört bat. on beş yıl önce de şimdi de. Zam var ama sembolik zam diyelim. Yani bizim Türkiye günlük yok. Yani onu da söyleyeyim. Yani ben on yıl önce bir euroyu kırk dört bata bozdurdum. Şu anda bir euro otuz altı bilmem kaç arkadaşlar. Yani Tayland parası hiçbir zaman değer kaybetmiyor. Tam tersi euroya ve dolara karşı değer kazanıyor. Türk parasından vereceğim çok içler acısı. İlk sıralarda on bir lira, yani bir liraya on bir bat alıyorduk. Şimdi bir lira tam denk geldi. Yani Türk parası yüzde bin bilmem kaç değer kaybetti. O yüzden Tayland deyin geçmeyin. Tayland'ın ekonomisi çok ama çok sağlam. Çok sorulan sorulardan birisi de otel fiyatları. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Otel fiyatları dünyanın her ülkesinde ayrıdır. Ucuz otel var, pahalı otel var. Lüksü var, daha az e, lüksü olanı var. Yani o size bağlı. Size şöyle, şöyle söyleyeyim. Burada üç yüz baht. Yani on dolara da otel bulursunuz. Gecelik bin dolara da. O size bağlı. Nerede kalacağınıza. Ha, bana derseniz ki kardeşim abi ben oraya bir ay geleceğim veya iki ay, üç ay kalacağım. Otel mi tutayım yoksa böyle biz bunlara kondo diyoruz. Otel odaları gibi tek odalardır. Bunlar kondo mu tutayım derseniz ben size bin defa otel değil de böyle kondo tutun derim arkadaşlar. Çünkü burada şura bura bir aylık üç yüz dolar verirsiniz. üç yüz dolara bir ay kalırsınız. İçerisinde mutfağı var, banyosu, duşu, her şey var. Pırıl pırıl. Oteller daha çok pahalı. Ama ben bir hafta falan iki hafta kalacağım derseniz tabii ki otel. Ama bir ay veya üstü kalırsanız böyle kondolar tutmanızı tavsiye ederim. Evet, güzel bir tebessüm. Şimdi bazı arkadaşlarımız bana soruyor, soruyorlar. İnternette Taylandlı kızlarla tanışmışlar. Abi ben kız arkadaşımı oraya görmeye geleceğim. Nasıl yapabilirim? Benim güzel kardeşim bak. İnternette görünen, gördüğünüz kız arkadaşları bir tek senin değil, herkesin kız arkadaşıdır. Bakın ben on yıldır Tayland'da yaşayan bir tecrübeli birisi olarak <laughs> size anlatıyorum. Gelirsiniz. Dediğim gibi yani pasaportunuz varsa biletinizi alır gelirsiniz. Yalnız buraya geldiğinizde cebinize parayı doldurun gelin. Çünkü bakın arkadaşlar size şey de söyleyeyim. Çünkü burada tatile geliyorsunuz ha. Her şey para. O kız sizi alacak, gezdirecek, sağa götürecek, sola götürecek, ailesini tanıştıracak, ailesiyle tatile çıkan her tarafa gideceksiniz. Ve bunların masrafını siz çekeceksiniz. Çünkü buradaki insanların öyle bir masrafı çekme maddiyeti yok. Arkadaşlar bir de bana gelen sorular. Abi sen orada yaşıyorsun da evli misin? Asla arkadaşlar. Ya ben bu yani Pattaya yani Tayland'da eğle, şey, evlenmeye değil arkadaşlar, ben eğlenmeye geliyorum. Burada evlilik asla yapmam, onu da söyleyeyim. Ne burada ne de başka bir yerde de. Bir defa yaptık.
Çok güzel de geçti. Yani pişman da değilim. Herkes hayatında tabii ki bir defa evlilik yapacak ama ikinci bir evlilik yapacak kadar da kendim için söylüyorum, kafayı yemedim. Evli değilim. Ha burada kalıyorum. Dediğim gibi dairem kendi adıma, başka bir Taylandlıyla ortak almadım. Çünkü ben aldığımda plan üzere aldım. yüzde kırk dokuzun içerisindeyim. Arabam var, dairem var. Allah şükürler olsun belli bir gelirim var. Yetmediği zaman sağ olsun diyor ya, babam sağ olsun. Yetmediği zaman da babam yardım ediyor. Yani gül gibi geçinip gidiyorum. <laughs> İşin, <laughs> işin bu yönü de var. Yani dediğim gibi eğer internetten kız arkadaşı edindiyseniz iyi araştırın, gelin. Yalnız ha, bana sorarsanız siz buraya kız arkadaşınızı görmeye geleceğinize kız arkadaşınızın uçak biletini alın, o Türkiye'ye gelsin. Eminim yarı yarıya masrafınız azalır ve daha rahat edersiniz. Benden bir abi tavsiyesi. Yani siz Tayland'da kız arkadaşını görmeye değil de kız arkadaşınızın uçak biletini alın, o Türkiye'ye gelsin. Daha fazla memnun kalırsınız. Bir abi tavsiyesi. Çoğu zaman hep yemek konusunda abi Tayland'a gidersek aç kalır mıyız? Bakın arkadaşlar. Siz Tayland dediğiniz yer yüzde doksan dokuz Pattaya'dır. Pattaya'da aç kalmazsınız. Çünkü Pattaya on on beş tane dönerci, Türk restoranları var. Dönerler var, kuru fasulye yapan var, lahmacun var, pide yapan var, pizza yapan var, var da var. Bunlar Türkler. Ondan sonra McDonald's'lar var, K F C'ler var. E bunları Türkiye'de de yiyorsunuz. İtalyan restorantı var, Yunan, Yunan restorantı var, işte Fransız restorantı var, Avusturya restorantı var, Alman restorantı var da var. Yani Pattaya'da aç kalma şansınız yok. Pattaya'da büyük marketler var arkadaşlar. Aynı bizim Türkiye'de işte reklam olmasın da Carrefour'sa gibi veya Migros gibi istediğiniz yiyecek içerisinde var. Onda bir problem yok. Eğer Pattaya, Phuket, Bangkok dışına giderseniz tabii ki bunları bulamazsınız. Yalnız arkadaşlar söylemeden geçmeyeceğim. Vallahi bak o kadar çok güldüm. Biraz da tebessüm ettim. Arkadaşımızın biri burası buraya gelmiş. Bir de şey çekiyor. YouTube videosu çekiyor yalnız böyle. İşte Tayland'a geldik kardeş, ciğer yapacaktı bir tane kuyruk yağı falan da bulamadık da nasıl bir yer. Lan git. Tövbe tövbe. Arkadaş sen Tayland'da kuyruk yağlı ciğer şiş yemeye mi geliyorsun ya? Bir ülkeye neye gidilir? O ülkenin örfünü, adetini, yemeklerini, içeceklerini tatmak için, görmek için gelinir. Vallahi eğer bu arkadaşımız Tayland'da kuyruk yağlı ciğer şiş yemek için geldiyse yanlış yeri seçmiş. Kardeşim git bizim Urfa'mıza git, Adana'ya git, ben ne bileyim Diyarbakır'a git, Hatay'a git. Değil mi? Maraş'a git, orada sana güzel böyle kuyruk yağlı yani ciğer şiş yapar. Gelmiş Tayland'da ciğer şiş bulamadım, yok efendim işte kuyruk yağı bulamadım. Lan git. Tövbe tövbe gel burada. Yani arkadaşlar bir de, bir de diyor ki efendim Tayland'da çok biz Allah'tan ki işte bunlarda tokalaşma yok, sakın bunlarda tokalaşmayın, elinizi vermeyin. Ya bu kadar bir iğrenç bir şey olabilir mi? Yok efendim el kokuyormuş, şurada efendim cadde kokuyormuş. Arkadaşlar burası tropikal bir iklim. Yani iklimi de değinim aynı anda. Burası tropikal bir iklim, on iki ay yaz olan bir yer.
Kokma konusunda tabii. Ya size basit örnek vereyim arkadaşlar. İlk örnek vereyim. Bir İstanbul'da iki üç defa ben metrobüsten yanımdakilerin ter kokusundan yeminle söylüyorum burnumun direğe kırıldı. Ter kokusundan indim. Ya en basit arkadaşlar ya bak bugün Perşembe. Arkadaşlar bakın iki hafta önce ben Tokat Turhal'dan Turhal'dan Tokat'a giden minibüslere bindim. Yanımdaki adamı bak yemin ediyorum ter kokusundan bayılacaktım ve minibüsten indim arkadaşlar, minibüsten. Yani şimdi bir kişi kokuyor diye arkadaşlar sakın Türkiye'ye gidip de minibüslere binmeyin. Çünkü insanlar kokuyor. Ya böyle denir mi arkadaş, gözünü seveyim ya. Bir de YouTuber olacaksın. İsim vermeyeceğim, çok ayıp. İnanın çok ayıp. Efendim iyi ki bunlarda tokalaşma yok. Çok kokuya elinizi vermeyin. Abi böyle bir şey iğrençlik olamaz ya. Yani olamaz. Olamaz. Şimdi ben diyebilir miyim Türkiye'ye gitmeyin işte herkes kokuyor minibüse falan binmediğine diyebilir miyim? Yani bir kişiyle bir kişinin kokması ve bir kişinin elinin pis olması koskoca bir ülke bir ülkeyi karalamaya değer mi? Değmez. Hayır. Yapmayın arkadaşlar. Bakın ben dört ayrı televizyon kanalında çalıştım. Gerek yönetmen gerek sunucu olarak. Ama ve kırk dört ülke gezdim arkadaşlar. Bir ülkeye giderken ben o ülkenin örf adetlerini, yemeklerini, sokak yemeklerini görmek için gidiyorum. Yoksa ben gidip Tayland'da veya bir Malezya farklı bir yere yani kuyruk yağlı ciğer şiş yemeye gitmiyorum. Eğer canım ciğer şiş istiyorsa giderim. Güzel Anadolu'muzun her köşesinde sana kuyruk yağlı ciğer şiş yaparlar. Yapmayın arkadaşlar böyle. Her ülkenin yemeği farklıdır. Her ülkenin örf ve adeti farklıdır diyorum. Sıradaki soruma geçiyorum. Sorulan sorulardan birisi de arkadaşlar, abi ben oraya gittiğimde cuma namazını nerede kılacağım? Arkadaşlar bakın. Tayland'ın yüzde onluk ona yakın bir bölümü Müslümandır arkadaşlar. Phuket tarafı, Krabi yani Malezya sınırında her taraf Müslüman ve cami var. Bakın inanamayacaksınız. Ee, benim YouTube kanalıma girin. Tayland'daki Müslümanlar diye bir program yaptım arkadaşlar. Tayland'daki Müslümanlar diye bir program yaptım. Bunu bir daha söylüyorum. Tayland'da şura bura sekiz milyona yakın bir Müslüman topluluğu var arkadaşlar. Ve iyi durum. üç bin altı yüzün üzerinde de cami var. Ve gerek bu Pattaya'ya gelen arkadaşlarıma, gerek Phuket'e gittiğimde arkadaşları hepsini burada camilere götürdüm ve cuma namazı kıldırdım. Tayland'da çoğu yerde var. Çoğu yerde var arkadaşlar. Çünkü sekiz milyon, sekiz milyona yakın bir Müslüman olan bir ülkede her yerde cami var. Sadece arayıp bulman gerek. Ya sadece Pattaya'da benim kaldığım yere onun üzerinde cami var arkadaşlar. Yani size böyle söyleyeyim. Ee, biliyorsun tabii ki Tayland bir Budist, Budist ülke ama Budistlerden en en yani Budistlerden sonra en çok e, Müslümanlar var. Ondan sonra işte Hristiyanlar, diğerleri geliyor ama yani Budistlerden sonra Tayland'da en çok Müslümanlar ve cami de var. Yani Pattaya'da hiç sıkıntı çekmezseniz, yani çekmezsiniz. Eğer bulamazsanız siz gelin, gelin, gelin ben sizi camilere götürürüm, cuma namazını kılarsınız. Hiç problem yok.
Sorulan sorulardan birisi de arkadaşlar trafik kuralları. Arkadaşlar Tayland'ın trafik kuralını şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki trafik kuralı nasılsa ne kural tanırlar, ne kuralın ne olduğunu bilirler, ne trafik işaretin olduğunu bilirler. Aynı Türkiye gibi değişen bir şey var. Burada direksiyon sağdadır. Aynı bizim Kıbrıs gibi. Kıbrıs'ta da sağda ve burada da direksiyon sağdadır. Türkiye'de de yani trafik kurallarının ne olduğunu bilmiyorlar. Efendim yok, Türkiye'nin kendine göre bir kuralı varmış. Şey, burası Türkiye. Tayland'da da öyle. Yani yok. Maalesef öyle. Yani diyecek bir şey yok. Aynı Türkiye trafiği gibi allak bullak. Bir de Tayland örf ve adetleri hakkında arkadaşlar. Biliyorsunuz her ülkenin kendine göre örf ve adetleri vardır. Gerek e, genetik olarak, gerek e, ülke konumu olarak, gerek dinsel açıdan farklı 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 şeyler var. Ne diyeyim yani örf ve adetleri var. Mesela bizde işte tokalaşırlar, böyle kucaklaşırlar, şapur şupur öperler, yalarlar neredeyse. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada aileler böyle uzun zamandan görmüşler böyle bu tarz şey verirler. Ya bizim Türkiye gibi mesela görün, vay anam yavrum der, böyle kucaklar seni sıkı sıkı şapur şupur öper. Bu elin yüzün bütün hep böyle şırk içinde kalır. Neredeyse yalar böyle. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın size bir şey söyleyeyim. Burada Tayland'da bir tanesini İstanbul'a gidin, el ele tutanları görürsünüz. Böyle günün parkta kucakmış dudak dudağa olanları görürsünüz. Tayland'da göremezsiniz arkadaşlar. Tayland'da biraz daha büyüklere saygı var. Şunu söyleyeyim. Türkiye'de, bak daha Türkiye'den geleli iki hafta oluyor. Din, iman, bilhassa ahlak diye bir şey kalmamış arkadaşlar. Ama Tayland'da şu an hala o var. Yani Tayland'da birisini böyle caddede görürken böyle dudak dudak öpüşerek, yapışarak şey yapar, göremezsiniz arkadaşlar. Ne kadar sevgili karı kocası da göremezsiniz. Çünkü öyle yok. Yalnız şunu söyleyeyim, bak hala da söylüyorum. Tayland'la Pattaya'yı karıştırmayın arkadaşlar. Tayland farklı bir yer. Pattaya farklı bir yer. Pattaya'ya çıktığınızda geceyle gündüz gibidir. Pattaya'da her şey serbestsiz, turistik bir bölge. Bunu dünya bilir. Ama Tayland, Pattaya'nın dışına çıktığınızda arkadaşlar size bir örnek vereyim. Bangkok'tan arkadaşım geldi. Şu havuza girdirene kadar akla karayı seçtik. Havluya sarıldıydı, millet bana bakıyor ayıp diye. Denize giren, buraya dışarıdan gelenler bile Pattaya denize girenler elbiseyle giriyorlar. Öyle bir şey değil. Yani Pattaya çok fark arkadaşlar. Diyorum ya, Pattaya'yla geceyle gündüz gibi. Tayland'la Pattaya'yı hiçbir zaman karıştırmayın. Ha, eğlence için Pattaya gelin, sınır yok. Ama Pattaya'nın dışında bunları asla göremezsiniz. Yani gerçek Tayland'da göremezsiniz. Evet arkadaşlar, son olarak da şunu belirteyim. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ya sen işte bir ay vize, iki ay vizeden bahsediyorsun da sen nasıl bir sene orada kalabiliyorsun diye. Arkadaşlar Tayland yasalarına göre Eğer elli yaşın üzerindeyseniz burada size emekli vizesi veriyorlar. Yani emekli olup olmanız önemli değil. Yeter ki elli yaşından üzeri olun ve bankanızda da şura bura bir yirmi beş bin euro para olması gerekiyor. Eğer paranız yoksa, ki benim gibi yirmi beş bin eurom yok. Burada şeye gidiyorsunuz. Burada şirketler var. Onlar size senelik vize alıyorlar. Şirkete giderseniz şura bura senelik bin dolar gibi falan bir para alıyorlar. Ama benim bu yabancılar polisinde çalışan bir arkadaşım olduğu için ben cüzi bir fiyata senelik vize alabiliyorum. O yüzden burada bir sene kalabiliyorum. Zaten daha yeni geldim. Şu an Eylül'ün on beşi yanılmıyorsam. Aynen on, evet, Eylül'ün on beşi. İşte on gün oluyor geleli. Yani beşinde buradaydım. Seneye yedinci aya kadar buradayım. İşte yazın bir Türkiye'ye gideceğim. Ondan sonra geldikten sonra yine bir senelik vize alacağım diyorum. Evet arkadaşlar, şu ana kadar yani bana gelen en çok soruları cevaplamaya çalıştım. Umarım sizi, sizler için bilgilendirici olmuştur. Yalnız Tayland'ı farklı gözlerden şey yapmayın. Herkes farklı bir şeyler anlatıyor da çoğu yalan. Yani ben burada yaşamasam derim ben adamlar nasılmış derim. Ama burada yaşadığım için ben biliyorum arkadaşlar. Tayland'da hiçbir yerden korkmayın. Bakın ben kendimi Türkiye'den fazla Tayland'da güvende hissediyorum. Arkadaşlar ben arabamla, bakın arabamla Tayland'da ne kadar il ilçe varsa hepsini gezdim. Bakın Tayland'da ne kadar il ilçe varsa küçük köylere gittim. Küçük köylerde yattım. İnsanların evlerinde yattım. Müthiş misafirperverler. Müthiş misafirperverler. Yani hiçbir sıkıntı çekmedim. Hiçbir problem olmadı. E bir de yabancıysanız size istediği ellerinden geldikleri kadar yardımcı oluyorlar. Yani Tayland bana göre dünyanın en güvenilir ülkelerinden birisi diyorum. Umarım bu video sizlere biraz yardımcı olmuştur. Efendim, bedenimizden sağlık ve sıhhat, yüreğimizden saygı, sevgi, dostluk, barış ve kardeşlik, dillerimizden türkülerimiz ve güzel sözlerimiz eksik olmasın dileğimle. Başka zaman başka yerde, başka mekanlarda, başka maceralarda, başka şehirlerde ve başka ülkelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce bu videodan sonra da Tayland hakkında görsellerle video şeklinde güzel bir program hazırlayacağım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.